Tamam.
Güzel.
Şimdi
Şimdi diğer ilanlarda hanıma aldık arabayı. Senin Corsa gitti.
hanımı aldık. Gitti Corsa.
Şu an senin araba yok.
Üstüne de verdik iki yüz üç yüz daha.
Metrobüs, İ E T T.
Yani bilemeyeceğim.
<laughs> Metrobüs daha güzel aslında. Şimdi sana gün, günlük arabanızı çözdük.
Evet.
Şimdi kalan paralarla
Biraz
performansın olacak bir
bak şimdi ben bir tane açmak istiyorum direkt. Hani Allah'ın emri paket. Yeni nesil yüz altı G T I.
yirmi.
Yani kimse kusura bakmasın.
Peki sana diyorum Corsa aldın B segment. İkinci arabada B segment olmamalı.
İşte bak tek sıkıntı bu. Ama ikisinde de o zaman alacağım B segment öteki, yani C segment ya da D segmentte de bu sefer hem gazlayabilecek hem de e, keyifli, <clears throat> konforlu bir araba yok.
Olmaz. Şimdi bir buçuk milyon bandından çıkman lazım yukarı bir.
O zaman G yirmi diyeceksin işte ama G yirmi de bana çok kalın gelir şu anda.
G yirmi değil mi? G yirmi olunca iki buçuğa zorlaman lazım.
Tabii tabii.
Senin iki bandına çözebileceğin güzel bir araba lazım.
İki bandı da kalın gelebilir. Çünkü zaten
Ama bana sorarsan bir eve iki B segment. Yani yarın bir gün diyelim ki uzun yola gittin, çoluk oldu, çocuk oldu.
babamın Megane var ama.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacağım? Babanı manuel arabayla mı göndereceksin?
Babamın Megane iş yapar. Ha, benim Corsa'yı alıyor arada.
Ben bir eve iki tane B segmenti fazla görüyorum. Yani.
Ama bununla da bir çatara patara be.
Ya çok güzel araba. Ya da şöyle yapacaksın.
Yazılımı da açıldı. Mapını açtılar.
O zaman şöyle yapacaksın. Hanıma C segmentli arabaya geçip
İşte onu dedim ya aslında hani fark etmez, çok çok önemli değil diye. Hani o da onda C S'den belki ama o zaman da diyecek ki park edemiyorum.
yani işte bir de şöyle bir durum var hani günlük kullanacak, oraya değdirecek, buraya değdirecek. Yani üzü aklını kalmayacağı bir araba olması lazım.
Tabii tabii.
O yüzden oradaki neydi? Corsa'mız güzel bence, kırmızı renk.
Corsa güzel. Ya hem çok masraf aç, açmayacak.
Ama burada sen patlıyorsun bu sefer.
Burada patlıyorum aynen, ben patlıyorum burada işte.
O zaman bir Leon yapar.
Ya ben bunu bir yine de aklımda. İki tane B segmenti de çok uzakta değilim.
Ya ben mantık çerçevesinde doğru bulmuyorum onu ya. İki tane küçük araba.
Ya orası öyle. Yani şimdi gidip de şöyle bir ne bileyim iki haftalık bir tatile çıkacaksın.
Evet. İlk bavulu da doldu.
Bu valizleri nereye koyacaksın? Ama iki kişisin işte. Öyle bir şey de var. İki kişi olduğun için iyi arka koltuğa iyi. Ben Corsa'yla evin fayanslarını taşıdım.
Ya o da var.
Araba böyle gidiyordu.
Ya bana şey geliyor, absürt geliyor biliyor musun? İki B segment. Tamam, biri performanslı, biri günlük. Ama olmaz ya. Yani bence biraz performanstan ödün vereceksin.
Yani.
Şeklin de olacak hani bir düğüne gittin, bir şeye gittin.
Ama yirmenle girsen de millet der yani ne geliyor bu diye. Bir bir burble bir burble yapınca bir burble'dan da millet der ki bu ne?
Ya sana, sana bir şey diyeyim mi? Biz sen ben biliriz. Ya Keko'ya bak, iyi yirmi ne yapmış.
<laughs>
E çok güzel araba. Çok seviyorum.
Mutlu diyen de var yani.
Ama yani ad- arabadan anlayan adamın bildiği bir araba. Günün sonunda i yirmi yani.
Benim bu ara bu ara hoşuma giden arabalardan biri de bu.
İyisin yani. Güzel. Yeriz.
Bu ne lan?
Hayırlı tek emanet koymuşlar.
Emanet koymuş gibi duruyor. Bu sonradan mı anasını satayım?
Reklam edeyim.
Hiçbir şey böyle bir şey görmedim.
İşbirliği Karvokel'den.
Yok, beğenmedim. Hibrit Corolla mı? Aha.
Günlük o zaman bu olur ama.
Aynen günlük bu.
Corsa elenir o durumda da. Geç. C iki yüz.
C iki yüz çok aklımda. Ama e, gidip yüz otuz altılı almam.
iki bin on sekiz sonrası.
iki bin on sekiz sonrası alırım. O da bana kalın gelebilir şu anda. Bu kaç modelmiş?
Ya da ben sana söyleyeyim.
iki bin on beş.
Corsa planını bir tık erteleyeceksin. Günlük arabanı çekeceksin.
O da yani zaten şu an ilk alacağım araba Corsa şey değil. Hanımın arabası değil yani. İlk şu an bir tane düzgünü çekip zaten aslında şöyle bir avantajı var.
O zaman
Servisle gidip geliyor işte. Bizim evin önünden kalkıyor.
işte o güzel.
O konuda rahat.
O zaman günlük
İlk önce ilk alacağım araba bu olacak yani benim. Corsa'yı verip büyük bir ihtimal şey yapacağım.
Station Passat.
Of, çok seviyorum. A dört Avant.
Ama o da olur. Station Passat olur.
Sinan Koç, Sinan Koç'un aldığı araba mesela bayıldım ya. Bir de bir dört T S I olmasa. Ah anasını sat bu iki T D I falan.
O güzel olur da işte o zaman o kasada yok.
O kasada yok.
Bir de şey eski nesil falan olacaktı.
Eski nesil iki sıfır T D I. Duman dumana. Şöyle bir çatara çatara çatara.
Şu an düşünüyorum. Sana ne çözebiliriz oradan?
Ya aslında şeyler çok hoşuma gidiyor. kırk beş T F S I'ler ama onlar da deli para.
Çok para.
Çok para yani.
Yani bütçe, bir bütçeni vesaire ayarla. Ayarladın mı?
Yani şu an öyle sadece bir model göz gezdiriyorum yani.
Gö- Ne takılırsa gözüne.
Aynen.
Honda Accord'ları ne diyorsun yani? yüz doksan.
Akorda çok seviyorum bak.
yüz doksan.
Bayıldım onlara da. Ama bir altı yüz falan yani. Güzel para.
bir iki yüze var bu arada. Ben geçen gördüm yani.
Ama hasarlı.
Yani yo, sıkıntısı yoktu diye hatırlıyorum.
Lan Civic'ten ucuz nasıl olacak D segment?
Bak bir. yüz doksan bir işte ama şanzımanı üz <laughs> üzüyor.
<laughs>
Şanzımanı üzmese güzel.
Süpürge.
Benim dediğim siyahtı ya.
Yine fena sayılmaz. Ya şu tekerlek niye dönmüyor?
Yavaş çevir. Yavaş çevir. Hızlı atma.
Çok yavaş dönüyor yani. Tilt etti beni.
Bak şunu yapınca güzel akacak. Evet.
Yok ya çok yavaş gidiyor gene de.
Yani prodüksiyon malzemeleri bir
Hı. Malzemelere göre SteelSeries falan diyor bir de. Hikaye.
BİM'den almış.
bir dört yüz ya.
Bir fiyat şey yapsana ya.
Bir dakika şeyini çok merak ettim. Hasar boya durumu sağ ön çamurlu boya.
Boya durumu.
Ne yaptı bu arabayla lan?
Ay yanına bariyere sürtmüş sanki bu arada. Bak mesela bu olur.
Ne olur Accord deli gibi araba. Baksana. Gemi ya. Bu paraya D segment bu kadar hızlı. Bence daha alabileceğin çok bir şey yok. Bir de Honda yani.
Sorunsuz.
Honda'ya biniyorsun.
Sorunsuz olur. Bir beş.
Sorunsuz ya. C V T şanzıman.
Bunlar atmosferik miydi?
Yok canım ne atmosferi.
Yok turbo değil mi?
Turbo turbo.
Bu Japon piyasasına hakim değiliz ya.
bir beş turbo bir tek.
Bence güzel araba.
Güzel.
Bu paraya alınacak en iyi arabalardan biri ya. Çok net yani.
Ama daha iyisini buluruz bence ilanlarda.
<clears throat> Passat yani. <laughs>
Yok yani Ako
Ak, bence sana şöyle Accord Passat'tan daha iyi bir araba. Konfor olarak değil belki ama yani ya da şeyi fiyat performans olarak çok iyi.
fiyat performans olarak bakıyorsun.
Hani iki bin yirmi iki sıfır Passat'a şu an bak bakayım.
Ya,
Hani şimdi yok da iki bin yirmi birlere falan bak.
ya şimdi, şimdi Passat'ın ama ülkemizdeki şeyini biliyorsun.
iki, iki buçuk milyon. Ekmek. iki milyonun ekmeği yani direkt.
Ya bence değmez. Ama insanların Passat sevdası da olduğu için Passat, Tagline.
Evet. Passat tabii. Maalesef.
Yer yani ya bence güzel araba.
Accord bir. Benim aklımda zaten.
Eski kasa geç. Kasaya değmeyendir.
K yirmi dört olsa olur da bu kasada yok.
Hmm. Şöyle genel bir daha da görelim. F otuza ne diyorsun peki? Dizel.
Olur ama temiz dizel olacak. Süper olur.
Ya ben Passat yerine süper bir tercih ederim.
Ama bu sefer şey kalmadı bana işte hani. Çatara patar arabası kalmıyor.
Hı. Çok ikilemde bir yer ya. Hani bu fiyat bandına göre. Hani
F on. F on kesin bakarım bu arada. F ona bayılıyorum bu arada. üç yüz doksan binde kanka dünyayı mı gezdin arabaya?
hemen geldi bak karşı. iki yüz altmış bin, üç yüz doksan bin. Benzinli olmasın, dizel olsun, sunrooflu olsun. B M W deyince sunroofsuz olmaz.
Sunroofsuz B M W
Yemez. A dörtler
olur. Ama bir dört T F S I değil işte.
aynen öyle.
bir sıfır T D I olur.
Çok ön yargılılar bu arada ama ben çok beğeniyorum.
Çok safe ya. Hani babanın arabası gibi anasını satayım. Çok safe duruyor yani.
Akort?
Yok Accord öyle durmuyor bu arada ya.
Yok abi. Abi.
Bir gol çok güzel değil mi? Yukarı çıksana be. bir sıfır mı? Aynen.
Yes.
Impression, manuel, bomboş paket.
Bana bak bana tam dediğin skala fark ettin mi?
Evet evet.
Manuel değil mi?
Sana Leon'dan önce bunu aldırmaya çalışmıştık. Ama o zaman tabii dokuz yüz bin lira bandındaydı. Alınmayacak araba değildi.
Ne, ne fark var?
Kanka arada iki yüz bin lira var, manyak mısın? Ama şöyle bir şey var. Şu arabanın yakışıklılığı hiçbir arabada yok şu fiyata.
Ama sadece dekor işte.
Dekor. Gidiyor lan yüz on beygir gene. O kadar ölü değil yani.
Ama bak ben alırken ne diyordum?
Hani bak şöyle
Piyasası da olacak. Satmaya çalışınca sıkıntı yaşamayacağım.
ya işte gidip de bunu mesela sallıyorum şu adam dokuz yüz doksan dokuza koysun şu arabayı var ya bir gün durmaz yani.
Bu manuel.
bir milyonun altında koyduğu anda bu araba direkt gitti. Zaten şu an bir elliye falan satacak. elli lira altına indirdiği anda gitti yani. iki gün sürmez araba satılması.
Güzel araba ama
Şu görüntüde ya şu arabaya dört kişi binsen uzun yola çıksan atsan altıncı vitesi lıngır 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 vites düşürmeden inersin her yere yani. Öyle çok şeyin yoksa performans beklentin yoksa
ben F R'ımdan memnunum.
abi F R tabii ki de buna bin basar. Ama şunun görüntüsü yok yani kesinlikle F R'da.
Yok mu? Ha yok tabii canım.
Çok yeni nesil duruyor. Hani çok harbi yeni nesil yani.
Ama yani ara tabii F R benim M K üç buçuk olduğu için biraz daha hani iki bin on altıya kadar dayanıyor.
Parıl parıl. Evet.
iki bin on dörde kadar.
O yüzden evet.
Kasa çok uzun süre durdu. O yüzden sallıyorum ha, iki bin on üç iki bin on dördü var adamda ama adam farı değiştirmiş, bilmem neyi değiştirmiş.
Ama çok tutulduğu için durdu o da.
Azıcık bakmış arabaya. Hani diyorsun ki o da yeni duruyor.
Kafa tutuyorsun. Mesela ben gidip bir akrep jant taksam direkt araba iki bin yirmi öncesi oluyor.
Heh, aynen. Öyle dezavantajı var sadece. Ben sana demiştim ya o zaman bu kadar para veriyorsun ya kasası yeni olsun. Yeni kasalı bir şeylere bak.
Ama yeni kasada da şöyle bir şey var. Bir buçuk sene sattı o araba. Yani piyasası yok.
İşte evet evet. Evet, piyasası yok.
Satamam o arabayı. Adam direkt Cupra'ya geçiyor segmentte de.
Aynen öyle. Cupra'sı çok güzel ama bir yedi yüz bir sekiz yüz de kimse kusura bakmasın Leon'a vermem yani.
Yani ona da devam edelim.
C L A olabilir yeni kasa ama bunlara bilmem. <clears throat>
bir altı dizel Passat'a ne diyorsun?
Yok. nine diyorum. iki bin on beş.
Bakalım yüklü D S üçü kovalamış öyle diyorlar. Bir rivayete göre. <laughs>
Abi bir de bir, bir şey bir dört T S I.
Heh. Hmm. Düşünüyorum, düşünüyorum.
D S üçü kim yüklemiş ben bilmiyorum.
Abi çok kafa karıştırıcı bir fiyat bandı. Beklentilerini hiçbir şekilde karşılamıyor.
Civic. Ne diyorsun?
Civic.
Ama yüz seksen ikilik tabii ki.
Bir de bence bir yeni kasa olursa daha güzel olur.
Ben şu an sıfır kasasını beğenmiyorum.
Ne diyorsun?
Bak geçen hatta arkadan o kadar şey duruyor ki. Yok abi yüz otuz altılık ben bunu almam.
Renault motor olmasın.
Ya ben yakıştırmıyorum yani. Mercedes'in içinde yüz otuz altı beygir bir motor olmaması lazım.
Bu araba bu fiyatsa benim arabam bir buçuk milyon.
Biz yüz on beş beygir, benzin otomatik, style paket.
Style. Sadece otomatik diye kafa tutmuş F R'lara. F R bile değil yani.
Yok canım, bu paraya buna verilmez ya.
Hayalet kadran da yok herhalde. Multimedya eski multimedya.
Hı hı.
Dayı sen bu arabayı iki sene daha tutarsın yani.
Bence de.